Ayça'nın arabalarından herkese merhaba. Bu hafta oto test köşemizde C S U V segmentinin iddialı modellerinden Nissan Qashqai ile birlikteyiz. C segmenti S U V modelleri hem ülkemizde hem dünyada gitgide pazar paylarını arttıran modeller. E, kuşkusuz Nissan Qashqai'nin de ülkemizde S U V segmentinin e, talep görmesinde büyük etkisi var. Çünkü o birinci nesliyle gerçekten çok özel rakamlara ulaştı ve e, bu segmenti Türkiye'de sevdiren modellerden biri oldu. Şimdi ise yanımda duran Nissan Qashqai'nin üçüncü nesli. Ve bence bu gri rengi çok mu çok güzel. Katalogda on bir farklı renk seçeneğiyle ve ilk defa Nissan Qashqai iki e, renk opsiyonuyla satışa sunuluyor. Qashqai'nin ön yüzüne baktığımızda Nissan'ın yeni tasarım dilini görüyoruz. V şeklinde krom çerçeve ile ızgaranın e, içinde yer aldığı, yine logonun da ortalandığı modern yüzlü bir ön görünüme sahip. Önden başlayan bumerang far yana doğru uzanıyor ve altında zarif bir Qashqai yazısı bizi karşılıyor. Bu detay gerçekten hoşuma gitti. Aracımız bir S U V ama benimki dört çarpı dört Nissan Qashqai. Aynı zamanda dört çarpı iki versiyonu da var. S U V deyince tabii ona has detaylar dikkat çekiyor. Burada olduğu gibi çamurluk detayını görüyoruz ve on dokuz inç e, elmas kesim piyano black e, detaylı jantlar da bu gri renkli, siyah detaylı aracımıza çok yakışmış. Bu arada aracımızın donanımı da en üst donanım olan e, Platinum Premium. Tabii öyle olunca seçenekler, donanımlar, özellikler de artıyor. Arkaya doğru şöyle geçtiğimizde işte o çift renk özelliğini daha net görüyoruz. Siyah yan aynalar, siyah tavan ve e, gri gövde rengi çok güzel uyum sağlamış. Kataloğuna, web sitesine baktığınızda farklı renk tavan seçeneği ve gövde renkleriyle de kendi aracınızı daha kişisel hale getirebiliyorsunuz. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği var. Bu da konfor arttıran, bize kolaylık sağlayan teknolojik detaylar. Hadi şimdi gelin Nissan Qashqai'nin biraz da arka kısmını inceleyelim ve bagaj detaylarına birlikte bakalım.
Evet, aracımızın arka kısmındayız. Arkada bizi yine bagaj kapağından başlayıp yan kısma kadar uzanan şık bir far yapısı karşılıyor. Ortada Qashqai yazısını, modelin ismini görüyoruz ve üzerinde de logomuz yer alıyor. Yine bu siyah şık aşağıya doğru eğimli olan hafif böyle kupe görünümünü güçlendiren ee, ve altta da yine gizli fren lambasının bulunduğu detayımız var. Yukarıda da köpek balığı yüzgeci şeklindeki antenimiz de bence aracın sportif görünümünü arttırmış. C S U V'leri seviyorum. E, bence bireysel olarak da kullanımı keyifli araçlar ama aile olarak gerçekten bagaj hacmi ile ve e, sağladığı genişlikle çok önemli. Yukarıda gördüğünüz tavan barları yine ekstra bir bagaj ihtiyacımız olduğunda bize kolaylık sağlıyor dedim. Ve sadece şöyle bir ayak hareketiyle bagaj kapağımı açtım. Bizi tam beş yüz altı litrelik bir bagaj hacmi bekliyor Nissan Qashqai'de. Segment ortalamasına baktığımızda fena olmayan bir değer ama çok daha fazla bagaj hacmine sahip modeller de var. Burada e, sevdiğim detay aslında şu e, nasıl denir, ara kat raf özelliği oldu. Size bir şey göstermek istiyorum. Ben bu tarz e, özelliklerde gerçekten böyle yedek terliklerimi, ayakkabılarımı bagajda bulunduruyorum. Böylelikle hem kirli bir görüntü olmuyor hem de çok güzel bir şekilde ayakkabılarımı saklamış oluyorum. E, e tabii daha geniş bir bagaja ihtiyacınız olursa da arka koltukları ihtiyacınıza göre yatırıp daha büyük eşyaları da sığdırabiliyorsunuz. İşte bu kadar kolay. Bagaj kapağını kapatmak için dilerseniz düğmeye basabilirsiniz. Dilerseniz de yine bu şekilde ayak hareketiyle bagajınızı kapatabilirsiniz. Nasıl elimiz dolu bir şekilde bagaja geliyorsak bazen de bagajdan eşyalarımızı almamız gerekiyor. O zaman işte yine ayağımızı kullanmamız bize avantaj sağlıyor diyorum. Hadi gelin şimdi biraz da arka yolcuların yaşam alanını keşfedelim. Qashqai'nin arka kısmına geçtik. Koltuklar öncelikle çok rahat, onu belirtmek istiyorum. Çünkü hem malzeme kalitesi hem de böyle dokusuyla çok ergonomik e, yapıdalar ve eminim bu nappa deri koltuklar uzun yolculuklarda arka yolcuları çok mu çok rahat ettirecek.
Şöyle hemen orta kolçağımıza da bakalım. İki içecek koyacağımız standart bir orta kolçağımız da bulunmakta. Yine böyle kapaklı izofiksler de her iki tarafta da yer alıyor. Ee, yine şöyle ortaya baktığımızda şaft tünelimizin çok da yüksek olmadığını görüyoruz. Bu da gerektiğinde ortaya üçüncü bir yolcunun da rahatlıkla sığabileceğini gösteriyor. Hemen e, bir Type-C bir de normal e, hızlı şarj e, alanının olması dikkat çekici. Tabii ailelerin, e, aile üyelerinin kullanacağı arka kısımda artık teknoloji çok önemli olduğu için gerek çocukların iPad'leri gerek telefonları buradan kolaylıkla şarj edebiliyoruz. Ve yine arkada havalandırmamız bulunuyor. Havalandırma demişken bazı araçlarda üçüncü bölge klima da bulunuyor ki bence bu da güzel bir özellik oluyor. Qashqai'de de olabilirdi diyorum ama yazın en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz. Bu çekimi de çok sıcak bir ortamda gerçekleştiriyoruz. Biz dış çekimi yaparken ben Qashqai'yi çalıştırdım ve klimasını açtım. Ee, çok hızlı bir şekilde ısıtma ya da soğutma olduğunda Qashqai cevap veriyor. O, o çok önemli. Yani öndeki klimayı da açtığında arkayı da rahatlıkla e, havalandırdığını, soğuttuğunu söyleyebilirim. Bir de e, çok büyük bir e, cam tavanımız var yukarıda ama şu an çok güneş olduğu için açamadım. E, onun da çok güzel bir aydınlatması oluyor. İçerisi biraz karartılı gelebilir. Hani napa deri koltuklar siyah, döşemeler siyah, Ayça sen siyah sevmezsin diyenleriniz içinden olabilir. Çünkü bilirsiniz ben açık döşemeleri seviyorum. Ama bu geniş, açılmayan e, cam tavan sayesinde içerisi inanılmaz aydınlık da oluyor. Ama e, sakın perdeyi açık unutmayın diyorum. Çünkü e, bu deri koltuklara güneş gelirse yazın inanılmaz sıcak olabilir. Benden söylemesi. Malzeme kalitesi olarak kapı içlerinde yine deri detaylar bulunuyor. Hani e, tasarım olarak çok çok göze hitap ettiğini söyleyemem. Kalite algısı bence orta. Şeyler çünkü oldukça sert. Deriler dışındaki detaylar. Ama yine bu krom çizgiler, dikiş detayları fena durmamış diyorum. Özetle arka ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hadi şimdi asıl güzel tarafı olan ön kısma geçelim diyorum. Evet, şimdi de ön kısma geçtik. Yine arkadaki gibi ön kısımda da ilk oturduğumda bu beni sarmalayan rahat nappa koltuklar ilk dikkatimi çeken e, özellik oldu. Gerçekten e, Qashqai ile saatlerce yol alabilirim. Masaj yapan koltuk özelliğiyle beni gerçekten rahatlatıyor. Bu özellikleri koltuklarda çok seviyorum.
Ön panele baktığımda en çok hoşuma giden kısım kesinlikle orta konsol oldu sevgili izleyenler. O kadar sade, o kadar yalın ama işlevsel ki çok önemli. Aracımı sürerken vitese, bu sürüş modlarına, her şeye rahatlıkla ulaşabiliyorum. Bir dikkatimi çeken detay da start stop düğmesinin burada klimanın hemen altında oluşuydu. Genelde buralarda olur. Saat gibi yukarıya konumlandıranlar oluyor. Şu kısımda olanlar oluyor. Bu da Qashqai'ye özel bir güzellik herhalde. Aracımızda otomatik park özelliği de var. Start stop düğmesinin hemen yanında. Bu da iyi düşünülmüş. Ve hemen yanında da yine on iki voltluk böyle soketimiz, güç alanımız yer almakta. Şurada sanki kablosuz şarj alanı gibi düşünülmüş zannediyorsunuz bu alanın ama burası bir saklama alanı. Bilmiyorum, belki yurt dışında bu alan e, elektrikli kablosuz şarj alanı olarak kullanılıyordur ama Türkiye'ye gelen modellerde yok. Buraya iki tane içeceğimizi rahatlıkla yerleştirebiliyoruz. Kol dayamamız da oldukça güzel. Hem de böyle çift raflı, şöyle göstereyim. İsterseniz buraya bozuk paralarınızı, kartlarınızı, küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Altında da derince bir saklama gözü var. İçinde de hem bir Type-C hem de normal yine şarj alanı var. Zaten ona taktığınızda otomatik olarak telefonunuz Android Auto'ya da bağlanıyor. Bu kısmın tasarımını dediğim gibi çok beğendim. Dijital klima inanılmaz etkili. Arkada bile çok rahat ettim. Şu an önde sadece ilk iki dereceyi açtım havalandırmada. Kapı açık, hava sıcak ama inanılmaz iyi çalışıyor kliması. Şu şekilde manuel olarak da yine ayarları yapıyor olabilmek aracı kullanırken kolaylık sağlıyor. Bu özelliği de seviyoruz. Havalandırmaların da doğru yerlere yerleştirilmiş olması yine konfor arttırıcı öğeler. Şöyle yukarı doğru çıktığımızda multimedya ekranıyla karşılaşıyoruz. Açıkçası ben artık bu şekilde tablet görünümlü e, multimedya ekranlarından galiba birazcık sıkıldım. Özellikle böyle çıkıntı gibi, bir de tamamen karşıya bakması bana fazla ergonomik gelmiyor. Buralar ne kadar akılcı ve güzel düşünülmüşse bu kısım çok içime sinmiyor. Yani aracı kullanırken biraz daha bana dönük olmasını mesela tercih ederdim. Bir de güneş olduğunda biraz fazla yansıma yapıyor sanki. Ama onun dışında tepkileri, reaksiyonları fena değil, iyi çalışıyor. Sadece e, kablolu olarak telefonumu şarja takmak istediğimde otomatik olarak Android Auto'ya geçme gibi bir eğilimi var. Ben bazen onun Bluetooth'ta kalmasını istiyorum. O konularda biraz <laughs> böyle kafası karışabiliyor. Ama bir şekilde anlaşıyoruz. Ee, çok da zor değil. Yine bu kadar dijital olmasına rağmen ses açma kapama gibi belli düğmelerin yine aşağıda da tuşlu olması hoşuma gidiyor. Dediğim gibi dijitalleşme güzel bir şey. Dokunmatik olması da güzel ama klima gibi, ses gibi bazı tuşların da dokunulabilir olması bana daha efektif geliyor açıkçası sevgili izleyenler.
Malzeme kalitesi olaraksa üst ön kısımda özellikle e, kaliteli bir e, malzeme seçildiğini görüyoruz. Şu deri detaylar, dikişler, arada kullanılan yine bu e, karbon fiber gibi de e, değişik bir e, şık, kaliteli, yine krom detaylı malzemeler var. Ortada da yine sade bir panel kullanılmış. Bunlar güzel, hoş. Gelelim sürücü gösterge paneline. Burası da dijital. Ee, yine kişiselleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz grafikleri getirebiliyorsunuz ekrana. Buraya kadar güzel. Sadece biraz daha renkli olmasını tercih ederdim diyorum. Daha çok böyle kırmızı, gri, siyah ağırlıklı renkler kullanılmış. Direksiyonumuz bence büyüklüğü güzel. Ee, böyle e, görüntü olarak da şık. Deri olması, yumuşaklığı da önemli. Zaten yolda giderken özellikle uzun yolculuklarda şu malzeme kalitesi çok önemli. Aksi halde avucunuzun içi acıyabiliyor. E, Qashqai'nin gayet böyle kaliteli ve yumuşak sayılabilecek e, malzemesi mevcut. Ama üstündeki tuşlar biraz sanki geç algılıyor. Ondan çok emin olamadım. Yerleri güzel. Tuşları bir şekilde multimedya ve gösterge paneli ve güvenli güvenlik asistanlarını buralardan kontrol edebiliyorsunuz. Ama sanki biraz geç algılıyor ya da biz geç anlaştık. Orada yine emin olamadım. Özetle Qashqai ile ilgili e, söyleyeceklerim bunlar sevgili izleyenler. Artık isterseniz en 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 keyifli kısmı biraz da sürüşle ilgili izlenimlerime geçelim diyorum. Ha, unutmadan, sürüşe geçmeden size bir de geri görüş kamerasını göstermek istiyorum. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü premium kalitede bir geri görüş e, kamera kalitesi sunuyor Nissan Qashqai. Özellikle e, renkler, grafik kalitesi, e, böyle tepeden kuş bakışı görünümü ve kılavuz çizgileri, park sensörleri hepsi bir arada bu C segmenti S U V'yi çok rahat bir şekilde park etmenize yardımcı oluyor. Üstelik şurada bir de park düğmesi var. Yani arzu ederseniz kendiniz değil araca da park etmeyi bırakabiliyorsunuz ama inanın hiç ihtiyacınız kalmıyor. Çok rahat bir şekilde park ediliyor. Herhalde bana sorsanız Qashqai'nin en çok hangi özelliğini beğendiniz diye kuşkusuz ilk üçe kamerasını, geri görüş kamerasını e, eklerdim. Hatta öyle ki bazen aracın e, hızını düşürdüğünüzde işte A V M'den falan çıkarken böyle hani çarpmayayım, yanda babalar falan vardır, bir yüksek araç göremiyorum diye tereddüt ettiğinizde kendisi otomatikman e, sensörleriyle devreye giriyor, kamerayı da açıyor, sizin dönüşünüzü tepeden yine gösteriyor. Önü de görebiliyorsunuz. Bence bu açıdan gerçekten güzel iş yapıyor Nissan Qashqai. Hadi artık daha fazla vakit kaybetmeden sürüşe geçelim. Biraz da Qashqai'yi yolda test edelim.
Nissan Qashqai ile yollardayız. Şimdi size biraz da, e, yoldaki izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Aracı teste aldığım ilk günden beri çok rahat bir şekilde kullandım. Gerçekten bir S U V olarak konforlu bir araç. Zaten yüksekte, e, sürüş pozisyonu, aynalar, açılar her şekilde size rahat bir sürüş olanağı sağlıyor. Sahip olduğu üst donanım, e, detaylarıyla, teknolojisiyle de bu konforu, e, kat be kat arttırıyor. E, tabii S U V modellerde genelde rahatlık ön planda oluyor. Ama bununla birlikte aracın performans özellikleri, motor özellikleri ve teknolojik özellikleri de çok ön plana çıkıyor. Bir kere koltuklarının çok rahat olduğunu söylemeliyim. Elektrikli koltukları, e, hem kolay bir şekilde ayarlanabiliyor hem de masaj yapıyor. Ayrıca da ısıtmalı. Bunlar sevdiğimiz özellikler. E, yani bazen diyorum masaj özelliği olmasa bile çok rahat bir koltuk, çok ergonomik. Uzun yolculuklarda Qashqai ile kusursuz bir, e, yolculuk edebilirsiniz. Aracımın motoru bir üç litre turbo benzinli ve mild hibrit teknolojisine sahip. Bu ne demek oluyor? E, mild hibrit yani küçük bir elektrikli motorda aslında içten yanmalı motora destek veriyor. Böylece aracımı çalıştırırken ve ani hızlanmalarda, e, elektrikli motor benzinli motora destek veriyor. Bu da aslında hani ekstra, e, güç, performans katkısı sağlarken aynı zamanda, e, daha az karbon, e, salınımına sebep oluyor ve aynı zamanda da yakıt tüketimini olumlu anlamda etkiliyor. Tam hibrit kadar performanslı olmasa da mutlaka yakıt tüketimine katkısı var. Aynı zamanda da, e, bir bakıma hani, ım, emisyon konusunda, çevreye duyarlılık konusunda bu teknolojiyle dizel, e, araçlar yerine, e, tercih edildiğini, onların yerine konduğunu da düşünebiliriz. E, aracın vites atışları da bence çok güzel. Yolda kullanmak keyifli. Farklı sürüş modları olduğu için ve benim kullandığım araç dört çarpı dört özelliklere sahip olduğu için de çok daha fonksiyonel. Bir kere hemen, e, aracımı kullanırken rahat bir şekilde yol koşullarına göre değiştirebileceğim sürüş modları düğmesi var. Hemen elimin altında.
Bir şeyler.
Bu arada yol bilgisayarı, işte bağlantılar da var. Arada <laughs> devreye giriyor. Ee, şöyle ki bu sürüş modları düğmesi öyle güzel ki yeri bir kere çok önemli. Ben bunu her zaman söylerim. Testlerde bazen o düğmeler farklı yerlerde olduğunda zorlanıyorum. Çünkü ergonomi önemli. Aracı kullanırken konfor arıyorsak hayatımızı kolaylaştırmalı tasarım.
Bu nedenle bu düğmenin yerini çok beğendim. Şimdi mesela normal otoban, otobanda gidiyorum ve zaten ona uygun bir sürüş modundayım. Biraz daha az yakmak istersem eko modunu alabilirim. Sportif bir sürüş istiyorsam sport moduna. Bunun dışında da karlı ve arazi sürüşleri için de yine uygun modlarımız mevcut. Aracımızın teknik özelliklerinden biraz da bahsedelim. yüz altmış beygir gücünde iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip Nissan Qashqai. Aynı zamanda sıfır yüz kilometre hızlanmasını dokuz nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor ve maksimum yüz doksan, e, kilometre saat hıza ulaşıyor. Bunlar da yine bence, e, güzel özellikler. Dediğim gibi bir S U V araç kullanıyoruz, bir aile aracı kullanıyoruz. Dolayısıyla, e, performansıyla, istediğimiz sürüş moduna uygun, e, verdiği tepkilerle, cevaplarla Qashqai'yi kullanmak keyifli. E, Nissan Qashqai'nin, e, yakıt tüketimine gelince ortalama olarak altı nokta dört ile yedi litre arası katalog verilerinde yer alıyor. Benim de kendi ağırlıklı şehir içinde dur kalk trafikte kullandığım Qashqai, e, sekiz buçuk litre civarlarında bir ortalama yakıt tüketimi gösterdi. Ama tabii ki yakıt tüketimini değerlendirirken araçta kaç kişi olduğu, yani aracın ağırlığı, hava koşulları, kullandığınız sürüş modları hepsi bunları etkiliyor. O yüzden, e, bunlara da dikkat etmekte fayda var. Güvenlik asistanlarına gelince, e, Nissan Qashqai'nin ileri seviyede güle-, güvenlik donanımlarına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yarı otonom sürüşe kadar izin veren adaptif, e, start stop özellikli, e, cruise kontrolü mevcut ki bu çok güzel bir özellik. Aynı zamanda şerit takip, şeritte kalma özelliği de çok işlevsel. Bunlar sesli ve, e, titreşimli olarak sürücüyü uyaran sistemler, kör nokta uyarı sistemi ona keza ve yine ay-, ani fren, yaya yolcu algılama gibi birçok gelişmiş özelliği var. Bu özellikler hem hayat kurtarıyor hem de hayat kolaylaştırıyor. Ben hem trafik içinde hem de uzun yolda, e, sıkça bu, e, teknolojiden açıkçası faydalanıyorum. Bunun dışında konfor dedik. Gerçekten, e, kaliteli bir süspansiyonu var. E, yol bozukluklarını, çukurları ya da tümsekleri iyi bir şekilde kompanse ediyor ve sizi sarsmadan yol alabiliyorsunuz. İzolasyon konusuna gelince bir tık daha iyi olmasını beklerdim. E, yukarıdaki, e, cam tavanın perdesi şu an açık. Camlarım tabii ki hepsi kapalı. E, ama içeriye böyle yüzün üzerine çıktığımda giren bir rüzgar sesi duyuyorum, kabin sesi duyuyorum. Motorun sesi kesinlikle gelmiyor. Yola bağlı olarak bazen lastiklerden de ses gelebiliyor ama beni asıl rahatsız eden kesinlikle böyle dışarının ortam, e, sesi oldu.
Keşke bu yüz yirmi yüz otuzdan sonra başlasaydı diyorum. Qashqai'nin yol tutuşunu da oldukça beğendim. Bir kere dengeli bir araç ve sürücüyü kesinlikle güvende hissettiriyor. Yolda giderken çok fazla yalpalamıyor. Zaten bu kaliteli koltuklar da sizi öyle güzel sarıyor ki, e, virajlarda sorunsuz bir dönüş yaşıyorsunuz. Mesela şu an bir virajı birlikte sizlerle alıyoruz ve bakın oldukça sert bir viraj. yetmiş ile dönüyorum. Ne hızı bana hissettiriyor ne de araçta en ufak bir denge kaybı hissediyorum. Dolayısıyla bu bana göre başarılı bir, e, araç. Özetle Nissan Qashqai bir C S U V, e, modeli olarak sahip olduğu donanım, konfor, teknoloji, performansla, e, ihtiyaca fazlasıyla cevap veren keyifli bir otomobil. Eğer siz de bu segmentte bir S U V modeli almayı düşünüyorsanız Nissan Qashqai'yi de test etmenizi öneririm. Haftaya yeni bir test sürüşünde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.